Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, bir ayet, bir hadis ikramımız olsa bugün, can kulağıyla dinlesek birlikte, tabii bir beşer sözü olarak değil, bir vali, bir kaymakam buyruğu olarak değil, bir filozof, bir düşünür sözü olarak hiç değil, Allah sözü, Resulullah sözü olarak dinlesek beraberce. Tabii bu sözler bir kulağımızdan girip diğer kulağımızdan çıkan sözler gibi olmasa, hayat bulmak için dinlesek, dirilmek için kulak versek olmaz mı? Bakın Cenab-ı Hak, hoş bir hayat yaşamak gibi bir derdi olanlar için, yani sorunsuz, mesut bir yaşam sürme gayesi olanlar için bir müjde veriyor. Bunun için ne yapmamız gerek? Hazreti Kur'an bunun reçetesini sunuyor ve diyor ki, salih amel avcısı olmak zorundasınız. Yani dünyada hoş bir hayat, hoşlanacağınız bir hayat yaşamak istiyorsanız, salih amel avcısı olmak zorundasınız. Allah Azze ve Celle salih amel işleyenlere dünyada hoş bir hayat yaşatma sözü veriyor ki Allah sözünden asla dönmez. Ahirete bakan yönüyle de muhteşem bir müjdeyi sunuyor. Ahiret için dünyada yaptıkları amellerin en güzelini seçip sanki bir ömür boyu öyle hayat yaşamış gibi mükafat vereceğini müjdeliyor. Ve buyuruyor ki Bismillah, men amile salihan, kim ki salih bir amel ortaya koyarsa, min zekerin ev unsa, kadın ya da erkek fark etmiyor. Ama bir şartı var, ve huve mu'min, mümin olma şartıyla, o zaman dünyaya bakan yönüyle Cenab-ı Hak şu müjdeyi veriyor ve diyor ki فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً, biz ona hoş bir hayat yaşatacağız. Salih amel ortaya koyan, iman eden bir kadın ya da erkek fark etmez. Biz ona bu dünyada hoş bir hayat yaşatacağız. Bunun sözünü veriyoruz diyor Cenab-ı Hak. Ahirete bakan yönüyle ise وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, ve onun mükafatını amelleri içerisinden en güzelini seçip ikram etmekle yapacağız buyuruyor. Yani erkek veya kadın kim mümin olarak iyi bir iş işlerse elbette ona hoş bir hayat yaşatacağız ve onların mükafatlarını yapmakta olduklarının en güzeliyle vereceğiz buyuruyor Cenab-ı Hak Nahil suresinin doksan yedinci ayet-i kerimesinde.
Ne güzel müjde. Resulullah'ın müjdesi ise o da şöyle, hadis ikramı daha doğrusu, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bizden ahiret öncelikli bir bakışa sahip olmamızı istiyor. Eğer böyle yaparsak, yani ahiret öncelikli bir bakış açısına sahip olursak, bakın nasıl bir müjde veriyor Efendimiz. Birlikte kulak verelim. Derdi ahiret olanların dünya ve ahiret sıkıntılarına Allah'ın kefil olacağını müjdeliyor. Derdi ahiret olanların dünya ve ahiret sıkıntılarına Allah kefil olacak diyor. Ama dünyayı cennetleştirme derdinde olanların ilahi destekten mahrum kalacaklarını Resul-i Ekrem Aleyhisselam haber veriyor. Ve diyor ki, "Man cealel humuma hemmen vahide." Kim bütün dertlerini tek bir dert haline getirirse, yani ahiret öncelikli düşünecek olursa, kefahullahu ma ehemmehu min emrid dünya vel ahire, onun dünyevi ve uhrevi dertlerini, sıkıntılarını gidermeye Allah kafidir buyuruyor. Ama وَمَنْ تَشَاعَبَتْ بِهِ الْهُمُومُ, kimin de dertleri çeşit çeşit olmuşsa, yani dal budak salmışsa, lem yubalillahu fi eyyi evdiyetid dünya helek, Allah da onun dünyanın hangi vadisinde helak olacağına aldırış etmez. Yani derdi yat olan, kat olan, at olan, dünya ordularının komutanı olmak gibi bir sevdası olan, dünyada o cenneti arayan, dünyayı cennetleştirme yarışı içerisinde olanlar için ise hangi vadide helak olup gidecekler Allah aldırış etmez buyuruyor. Kıymetli dostlar, dertsiz insanda hayır yok. Derdi dünya olanda hiç hayır yok. O halde ne mutlu derdi ahiret olanlara, derdi Allah olanlara.